E, devre arası şunu söyleyeyim. E, transfer iyi bir şey ama e, aldığımız gençlere bakın. Bizim gençler ne olacak? Altyapıdaki gençler. Altyapıda bizim bir sürü gençler var. Gençlerimizin önünü tıkadık. Doğru mu? Doğru. Altyapıda pırıl pırıl çocuklar var. Gidip ben izliyorum altyapıyı. on numara gençler var. Aldığımız Bursaspor'dan şimdi genç aldık. Doğru, Trabzon'un olabilir. Ama bizim altyapıda da gençlerimizin önünü tıkadık. O çocuklar şimdi ne yapacak? Moralem de çökerler. Bence iyi bir şey yapmadık yani. Ben ona şey bakmıyorum, sıcak bakmıyorum. İyi topçu alabilirsiniz. Mesela edin bir şey al. Takıma gerekli topçuları al. Sıkıntı yok. Ama altyapının da önünü kapatmayalım. O gençlere yazık. Sabahın köründe kalkıp idmanlara gidiyorlar oraya. Kendi çocuklarımız, öz evlatlarımız, hepimizin evladı. Benim evladım yok. Ama Trabzon'un çocukları hepsinin önünü tıkadı. Ben bu yüzden buna karşıyım. İyi bir transfer değil. Benim hiç hoşuma gitmedi bu iş. Abdullah Avcı'ya da şunu söylüyorum. Abdullah Avcı, evet Trabzon'a geldi. Trabzon değişti. Bir dokunuş oldu Trabzon'da. Her röportajına bakıyorum. Hep yabancı takımıyız. Yabancılar milli takımı kim öldürdü? Fatih Terim öldürdü. Milli takım niye başarılı değil? Gençlerimiz yok. Altta yok. Niye? Yurt dışından yabancı futbolcuları Türkiye'ye getirmek. Gençlerimizin önüne tıkadı. Bizde öyle gençler var ki milli takımda tutulmayacak gençlerimiz var. Ama önlerine tıkıyoruz. Nedir? Yabancı, paralarımızı veriyoruz yurt dışına. Olay bu yani. Yapacak bir şey yok. O yüzden ben transfere karşıyım kardeşim. Gençlerimizin önüne açacağız. Bursaspor'da yetişen gençler Trabzon'da yetişmiyor. Yetişiyor hepsi.
Trabzonspor'un transferi çok iyi şu anda. Üç büyüklere karşı ileri şu anda. Güzel de gidiyor şu anda Süper Lig'de. İnşallah şampiyon olacağız. İki üç tane iyi çıksa bize yeter ya. Trabzonspor'u ileriye dönük götürebilir. İleriye dönük şampiyon yine şampiyonluğa ileriye götürebilir. İyi şeyler ola, iyi şeyler oluyor şu anda.
Yeterli yani. Yapılan işler belli zaten ama yani e, şey olarak yüzde doksan beş değil yani daha önümüzde çok maç var. Öyle şey konuşmak iyi bir şey değil. Ama e, iyi yoldayız yani. Ama aslında iyi bir bugün şey yapıyor mu? Bilmiyorum, ondan haberimiz yok ama bakalım Trabzonspor için iyi bir futbolcu yani bence. Bu olmadığı zaman maç kaybetme şeyimiz var yani. Olduğu maçlarda belli ortada şey olarak bence.
İnşallah şampiyon oluruz. Ondan da anlaşacağız. Şampiyonu bir görelim.
Artık şampiyon yani. Bunu ilan ediyorum. Bur- buradan. Bir ikincisi e, Şampiyonlar Ligi'nde oynaması için yeni transferler yapması gayet normal, doğal.
Gelirse ne hazırlı.
Yani yeni şampiyonumuz yani. Bunu ilan ediyorum. İyi. Çok iyi.
Çok iyi.
Geleceği çok iyi.
Geleceği, geleceği seneye.
Yani bir daha şampiyon, bir daha Şampiyonlar Ligi derken şu bu.
Bunlar genç.
Biraz yürüyeceğiz yani. Eski canlandı artık. Nasıl eski Osmanlı İmparatorluğu canlanıyor. Trabzon'da aynı o şekil yani. Bunu yaşayacağız hep birlikte.
<laughs> Yani avını çakın avını.
Bunun tarihini yaz.
Trabzonspor güzel geçirdi. Vişça transferi çok iyiydi. Nwakaeme ile karşılaştırıyorlardı. Onu da aldık. Onun dışında genç transferler sene iki bu yedi artı dörde geçecek. Onun için çok verimli olacağını düşünüyorum. Özellikle orta saha, ta, işte Enis Destan, bunların Batuhan Kör iyi faydalı olacağını düşünüyorum. Onun dışında sol beki çok beğendim Puşaz'ı. Yani tam bizim için ideal. Nwakaeme'nin arkasında çok iş yapacak bir sol bek olduğunu düşünüyorum. Bir tane sağlamından sağ stoper alırsak on numara beş yıldız olur diye düşünüyorum. Şampiyonluk yolunda da gayet emin adımlarla bu gidişle Mart'ın başında da şampiyonluğu kutlarız diye düşünüyorum. Adına e, bir şey beklemiyorum. Çünkü muhtemelen Ziraat maçlarında oynarlar ya da şampiyonluğu erken ilan edersek ondan sonraki dönemlerde oynarlar. Ama onun dışında seneye yerli oyuncular çok değerli olacak. Mesela bu sene İsmail Köybaşı'nı aldık. Hiçbir işe yarama, yaramadı. Ee, bu tarz şeyler için en azından genç olursa kendini geliştirme ihtimali daha fazla olur. Kendini geliştirdiği zaman, kendine bir şeyler kattığı zaman e, faydalı olur yani. Faydalı olacağını düşünüyorum.